Bayram neden iki ayrı günde oluyor? Hangisi geçerlidir? Aynı günde olması daha uygun ve mümkün değil midir? Evet, İslam aleminde iki farklı günde iki bayramın yapıldığını, Kurban ve Ramazan bayramlarının yapıldığını görebilmekteyiz. Bunun temeli aslında iki farklı içtihada dayanmaktadır. İçtihatlardan birisi, İslam alimlerine göre hilalin görülmesi belde beldedir. Ülke ülkedir. Yani bir ülkede bir beldede hilal görülünce onlar oruca başlarlar ve yine o ülkede hilal görülünce orucu bitirirler, Ramazan bayramını ifa ederler. Dolayısıyla İslam aleminde her ülke, her belde kendi hilaline göre orucuna başlar, kendi hilaline göre orucunu açar veya Ramazan bayramını yapar. Diğer içtihad ise İslam aleminin, dünyanın herhangi bir yerinde hilalin bir defa görülmesi bütün ülkeler için geçerlidir ve bütün ülkeler buna uyacaktır. Peki Müslümanlar hangisine uymak zorundadır? Müslümanlar ikisinden biriyle amel edebilirler. Yani isterse kendi beldelerinde, ülkelerindeki hilalin görüntüsüne, isterse dünyadaki hilalin görüntüsüne. Ancak burada İslam birliğini sağlamak anlamında, Müslümanların beraber hareket etmelerini sağlamak anlamında bir birlik ve beraberliğin olması çok güzel olur, çok faydalı olur ve İslam aleminin ittifakına vesile olur. Hatta Diyanet İşleri Başkanlığı'nın da içine katıldığı, İslam ülkelerinin hemen hemen çoğunun bir araya geldiği bir toplantıda bu karar alınmıştı. Bundan sonra bütün İslam ülkeleri bir arada olacaklar, beraber hareket edecekler ve dünyanın herhangi bir yerinde hilal görülmüşse bu bütün Müslümanlar için orucun başlamasına, bayramın yapılmasına ve kurbanın ifa edilmesine vesile olacaktır diye karar alınmıştı. Ancak ne yazık ki bu karara bazı ülkeler uymamakta ve yine eski görüşleriyle amel etmekteler. Tabi bu durum kıyametin kopması demek değildir. Müslümanlar bulundukları ülkenin aldığı karara göre hareket ederler ve o ülkedeki birliği sağlayarak onlarla beraber oruca başlarlar, onlarla beraber Ramazan'ı ifa ederler ve onlarla beraber bayram ederler. Bu konuda bir ülkede bulunan Müslümanın başka bir ülkeyi taklit etmesini asla tasvip etmiyoruz, uygun görmüyoruz. Bu fitneye, fesada neden olur, birlik ve beraberliği bozar. Dolayısıyla Suudi Arabistan'a giden bir kardeşimiz oradaki verilen karara uyar ve ona göre orucuna başlar, bayramını yapar.
Türkiye'de bulunan bir kardeşimiz buradaki verilen kararı uyar ve ona göre orucuna başlar ve ona göre bayramını yapar. Filipinler'de bulunan bir kardeşimiz de oradaki Müslüman kardeşlerimizin verdiği karara uyar ve ona göre orucuna başlar, bayramını yapar. Hiç olmazsa dünya aleminde yapılamayan bu ittifakı kendi ülkesi içerisinde gerçekleştirmiş olur ve o ülke içerisinde fitne ve fesadın kapısını açmaz, kapalı tutar ve ona uygun hareket eder.